Bugünlerde böyle bir karar alarak hızlıca seçime gidiyorlar? Hı hı. Bu sorunun cevabı aslında Gazze'de yatıyor. Gazze'deki gelişmeler yatıyor. Şu anda dünyada en çok konuşulan konu ne? Birinci gündem maddesine. O kadar engellemelere rağmen, dünyanın dünyada medyayı kontrol etmesine rağmen Gazze'nin birinci gündem maddesi olmasını değiştiremiyor.
Gazze. Evet.
Peki. Çok uzun zamandan beri, e, sevgili kardeşim Amerika'da yaşadığı için çok daha rahat biliyor olayları. Amerikalıların Y P G'ye bakışı çok farklı. Niye bakışı farklı? Hem filmlerinde, hem dizilerinde, hem gazetelerinde, hem de belgesellerinde Y P G'yi onlar başka bir şey olarak algılattılar ve bunu dayattılar. Y P G onlar için seküler, DAEŞ gibi bir örgütü durduran savaşçılar olarak lanse ettiler. Onların görüntüsü, onlara algısı Kürt savaşçılar. Hep bunun üzerine lanse ettiler. Bu böyle biliniyor şeyde. Amerika'da böyle biliniyor. Fransa'da da böyle biliniyor. Belçika'da da böyle biliniyor. Finlandiya'da da böyle biliniyor. Böyle lanse ettiler. O kadar büyük bir propaganda yapıldı ki belgeseller çekildi. Filmler yapıldı. Diziler çekildi.
Evet.
Dizilerde kahramanlar yaratıldı. Bu dizi kahramanlarında ismi geçenleri üzerine kitaplar yazıldı Amerika'da. Bak, bu bayağı ciddi bir yatırım. Ve bunun finansmanı nasıl sağlandı biliyor musunuz? Yine bu coğrafyadan sağlandı. Yılda yaklaşık üç dört buçuk milyar dolarlık pet, çalınan petrol gelirleriyle bu finanse edildi. Bu finansa buradan başlandı. Peki şimdi biraz daha ilerleyelim. Bugün Filistin mevzusunda İsrail'e tepki gösterenler, haklı olarak hepimiz gösteriyoruz. İsrail Filistin devletine saldırıyor diyor, değil mi? Öyle diyoruz.
Soykırım uyguluyor.
Aynen böyle. Soykırım yapıyor diyoruz, değil mi? Şimdi İsrail ısrarla bu gündemi değiştirmeye çalıştı. Birinci gündem neydi? İsrail ile İran arasında bir çatışmayı çıkarttı, çıkartmak ve Gazze Savaşı'nı aşağı doğru çekmek. Bütün müttefikleri yanına almaktı. İran aslında doğru veya yanlış bir şekilde doğru bir taktikle kontrollü bir müdahalede bulundu. Bu müdahalenin sonunda olay çok erken söndü. Yani İsrail kendisinin yapacağı propagandayı bir öteki aşamaya geçiremedi. İsteğine ulaşamadı. Şimdi ikinci elinde malzeme var. Biz uzun zamandan beri Irak coğrafyasında Kürt Bölgesel Yönetimi ve Irak Devleti ile beraber ortak bir anlaşmayla bölgeyi temizlemek adına kalıcı bir operasyon başlattık. Şimdi bu operasyon aslında burayı da belirleyecek. Yani son dönemde işte bütün o örgütün sözde liderlerin açıklamalarına baktığınızda feryat figan bir şekilde konuşuyorlar. Çünkü burası bitmek üzere. Yani aşağı doğru inen bir harekat var. Bu harekatın sonuçları burada da olacak.
Bununla beraber burada da harekatın başlayacağını biliyorlar. Ama bir an önce yapmak, yaptırmak istiyorlar Türkiye'ye. Tam da Gazze Savaşı konuşulurken. Neden? Çünkü Amerika'ya şöyle anons edecekler. Amerika'da medya şunu konuşacak. DAEŞ'le mücadele eden savaşçılara Türkiye saldırdı. Başlık bu olacak. Söz, başlıkları şimdiden hazır. Netanyahu'nun oğlunun attığı başlık ön fragman. Fragman veriyor sana. Kafalarındaki kafa yapısı bu. Çünkü teşvik ediyorlar buradan. Diyor ki git seçim yapın. Seçim yapın. Amerikalılar çünkü demokrasiye çok hayranlar ya, bayılırlar. Ama bütün dünyadaki darbenin yüzde seksenini kendileri yaparlar nedense. Diyecekler ki seçimle gelen bir iktidara Türkiye diktatör bir şekilde müdahale etti. Seçimi kazanmış. Onu isteyen halkın itirazlarını önemsemedi diyecekler. Tam da ne zaman? Gazze konuşulurken.
Evet.
Türkiye buna kendisini kullanarak değil, yine İran içerisindeki aşiretler, o bölge halkının tepkisiyle müdahalede bulunacaktır. Türkiye bir askeri direkt müdahalede bulunacağını zannetmiyorum. Yine çözüm burada olacak.
Peki oradaki insanlara da her türlü baskıyı yapmayacaklar mı?
İşte Azez'de, Azez'de önümüzdeki hafta çok önemli bir toplantı var. Bütün aşiretlerin toplandığı, önümüzdeki dönemi e, sorgulayacakları bir konferans düzenleniyor. Bu konferansın açıklamalarını dikkatli okumak, takip etmek lazım. Onlar da bu coğrafyanın insanları. Yani dışarıdan taşımayla getirdiğiniz iki yüz bin kişiyle koca Suriye'yi kontrol edemezsiniz. Edemezsiniz. Eğer öyle olsa İdlib'e yurt dışından gelmiş olan, işte Özbekistan'dan, oradan buradan gelmiş olan yüz bin kişiyle de kontrol ederdiniz. Edemezsiniz. Bu kadar büyük bir coğrafya, bu kadar az bir insanla kontrol edilemez. Mümkün değil yani. Askeri olarak da kontrol edemezsiniz. Ama neyle kontrol edersiniz? Buraya, buradaki yaşananlarla İsrail kendisini aklar. İsrail istiyor ki Türkiye müdahale olsun. Bu baskı çünkü ilk aşaması seçim. Seçim bitti. Türkiye hiç tepki vermedi. Bekliyor zamanını.
Seçim kesin gerçekleşir mi on bir Haziran'da?
Gerçekleşir. Gerçekleştiğini kabul edin. on bir olmazsa on sekiz olur. on sekiz olmazsa yirmi beş olur. Olur ama yani. Olmadığını, yani olduğunu kabul edin. İkinci aşama. Bu sefer diyecekler ki biz özerkliğimizi ilan ediyoruz. Özerkliği konuşurken yine şey yapmadınız, umursamadınız, zamanınızı bekliyorsunuz. O da geçti. Bu sefer diyecekler ki biz bağımsız bir yapıya gitmekle ilgili çalışmaları başlatıyoruz. Hep bir üste çıkacaklar. Hep bir üste doğru çıkartarak gidecekler. Ne zamana kadar? Türkiye'nin tepkisini ölçünce, ölçmek istiyorlar. Ama asıl amaç, hep söylüyorum, asıl amaç burası.
Orayı gündemden düşürüyor.
İsrail, İsrail gündemi Suriye üzerinden değiştirmeye çalışıyor.
Burayla değiştirecek. Kesinlikle.
Çünkü onlar şunu lanse edecekler. Sizin için Filistin neyse Amerika için burası da aynı şey diyecekler.
Bunu söylüyorlar zaten.
Bunu diyecekler ve yapacaklar. P K K'yı P K K gibi bir terör örgütü olarak görmeyecekler. Çünkü böyle lanse etmediler. Bunu lanse etme şekilleri bu değil. Yıllardan beri bunun için emek harcıyorlar. Ya bakın size şöyle söyleyeyim. Gençleri nasıl etkilersiniz? Size şöyle sorsam. Gençleri bu dönem içinde ben belli şeyleri aktarmak istesem en çok neyle aktarırsınız bunun için?
Sosyal medya mı? Her türlü medya.
Bilgisayar oyunları. Bilgisayar oyunları. Dünyada en çok satılan oyunda, bir savaş oyununun içerisinde Amerikalıların müttefiki Suriye'de Y P G. Oyunun büyük bir bölümünde Y P G ile Amerikan ordusu beraber ortak hareket ediyor. Senaryoların içinde var. Düşünsenize sekiz on yaşlarında çocuklar oynuyorsunuz. Ne olarak görüyorsunuz Amerikalı olarak? Y P G'leri şey olarak görüyorsunuz.
Asker gibi mi görüyorlar? Onları dost, asker gibi mi görüyorlar?
Dostu olarak görüyorsunuz. Burada yan taraflardan da bizi düşman olarak gösteriyorlar. Siz bunu boş boşuna yani birisinin kafası attı o gün. Dedi ki ya ben kafam bozuldu, Türkleri de çok sevmem, oyun içine koyun falan mı dediniz yani? Yok.
Ama bu kadar kolay mı ya gerçekleri gizleyebilmek?
Ama zaten
Bak bir plan amacına gidiyor. Bakın Amerika'da bir tane dizi vardır. Çok da bilinen bir dizidir.
dizi, onu dizi diyecektim.
SEAL diye.
Evet.
Ha evet.
SEAL diye bir dizi vardır. Amerikan ordusu tarafından desteklenir. Amerikan ordusu finanse eder. Amerikan ordusu aynen C I A operasyondur.
C I A de destekliyor çünkü C I A'nin içinde Hollywood'da,
Aynı zamanda e mesela uçak gemilerine indirir, uçak gemilerini kullandırır.
Pentagon'da.
Bütün alanlardaki teknik ekipmanları verir. Yani devlet destekli bir projedir o. Tamam mı? O projenin içerisine bir sezon boyunca Y P G işlendi ya.
Evet.
Bir sezon boyunca, bir sene boyunca Y P G işlendi ya. Y P G aşağı, Y P G yukarı.
Oradan tercüman geldi, oradan yardım geldi, her şey. Bir de Pentagon'un içinde sadece bu senaryoları yazan e, script dediğimiz yazarlar var, senaryo hazırlayan, Hollywood'da da filmini çektiren Pentagon'un içinde Hollywood bölümü var.
Yazarlar var.
Finans oradan gidiyor. Yani sen Türk ordusunun içinde hı hı.
Şimdi
Yeşilçam'da bir bölüm açmışsın, düşün. Ve bu filmi veriyorsun, senaryolar oradan gidiyor. Bunu işte bu hafta, bunu işte bu ay. Hatırlıyorsanız bir, bir dizi, Netflix bir, bir sosyal medya dizisinde de Türkiye karşıtı FETÖ, FETÖ e, başıyı e, kötü iyi gösterip Erdoğan'ı diktatör gösteren bir dizi daha vardı. Aynı şekilde.
Yine geçenlerde öyle bir dizide son sahnede bir terörist görmüştük, Leyla isimli. Onlar da işte